Kan Akademi'den selamlar. Bugün anne karnında tıpkı bir saat gibi atmaya başlayan, hayatımız boyunca ihtiyaç duyduğumuz kanı pompalayan ve nabzımızın sahibi eşsiz bir organ olan kalbin yapısını ve vücudumuzdan çıkarıldığında bile nasıl atmaya devam ettiğini konuşacağız. Kalp, göğsün orta çizgisinden biraz daha sol tarafta bulunan ortalama bir yumruk büyüklüğünde ve kaslı yapıda hayati bir organdır. Günde yaklaşık yüz bin kez atar ve ortalama sekiz litre kan pompalar. Bu kansa toplam uzunluğu yüz bin kilometreyi bulabilen damarlarımızla doku ve organlara besin ve oksijen taşır. Kalbimiz sağ kulakçık, sağ karıncık, sol kulakçık ve sol karıncık olmak üzere toplam dört odacıktan oluşur. Sağ kulakçık vücudun sağ tarafındaki damarlardan gelen kanı alır ve sağ karıncığa pompalar. Sağ karıncık kanı akciğerlere pompalar. Akciğerlerde kandaki karbondioksit dışarı atılır ve oksijen alınır. Daha sonra oksijenlenmiş kan sol kulakçık tarafından alınır ve sol karıncığa pompalanır ve sol karıncık kanı vücudun diğer bölgelerine pompalar. Bu fonksiyon, yani kalbin atımı, kendini geri besleyen elektriksel sinyaller tarafından gerçekleşir. bin dokuz yüz seksen dört yapımı Indiana Jones and the Temple of Doom filminde bir adamın başka birinin atan kalbini çıkarttığı o unutulmaz sahneyi hatırlarsınız. Çıplak elle bir kalbi kolayca yerinden sökmek sadece bilim kurgu filmlerinde mümkün olsa da gerçekten kalp vücuttan çıkarıldıktan sonra da atmaya devam edebilir. Bu inanılmaz nabız atışı kalbin kendi kasılmasına neden olan elektriksel uyarılarını kendisinin üretmesinden kaynaklanır. Kalp oksijen almaya devam ettiği sürece vücudun geri kalanından ayrı olsa bile çalışmaya devam eder. Şimdi tüm bu bilgilerin ışığında kalbimizin yaşam kaynağımız olan kanı pompalayan ve vücuttan çıkarılsa bile kendi enerjisiyle atmaya devam eden muhteşem bir eser olduğunu unutmayalım.